Kamyonlar ne yapıyorsunuz oğlum yolun sağında siz? Çok merak ediyorum.
Şeye kadar, İran sınırına kadar bir güvenli bölge oluşturmaya çalışıyoruz.
Yolun sağına dizmişler.
Yani Türkiye'yi koruyacak bir güvenli bölge, topografik bir alan. Şimdi bu alanın tamamlanması açısından aynen Menbiç ve Kamış bölgeleri
Oo, büyük kaza. Ne olmuş oğlum burada? Of of Arzu sağa baksana.
Gördüm gördüm.
Millet bunları izliyor.
son derece büyük bir değer taşıyor.
Onun için şey var, yürümek var.
Ya oğlum ne izliyorsunuz lan? Sabah sabah moral bozuyorsunuz.
Güvenlik güçlerinin hazırlık yaptığı Türkiye destekleyen sözde müttefikler bir kez daha.
Ben de niye yürümüyor zannettim yol. Herkes yerlerde, hiç kanama geçirenler, geçmeyenler. Zaten arabalarda kemer olmayınca savrulmuşlardır.
Onun için trafik yürümüyor.
Ha?
Trafik ondan yürümüyor.
Yani.
Vakıf Leasing'in sunduğu Sabah Ajansı devam edecek. A Haber Radyo. Yurt genelinde geniş verici ağıyla sizinle.
Bir an doğru yoldan gidiyoruz diye sabah sabah şaşıracaktım. Ama doğru yoldayız.
A Haber Radyo. Haberin radyosu. A Haber Radyo'da Toplumsal Hafıza. Toplumsal Hafıza'da şimdi bin dokuz yüz kırk iki yılının